Yutkunarak Mustafa Kemal Atatürk demeyeceksiniz. Yutkunarak Cumhuriyet demeyeceksiniz. Ağzınız, avazınız çıktığı kadar yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyeceksiniz. Biz bunu her zaman demeye hazırız. Bu kadar net. 2019'da ne diyorlardı? Hatırlayın, Ekrem İmamoğlu için Binali Yıldırım mı diyeceksiniz, Sisi mi diyeceksiniz diyorlardı. Yok, yuğlamayın, vallahi yuğlamayın. Demez. Ya ağzınız yorulur. O zaman hatırlayın, Sisi ben oluyorum bu arada. Sisi dedikleri de bu arada Mısır Cumhurbaşkanı. Kötü dedikleri Sisi'nin 15-20 gün önce ayağına gittiler. Doğru mu? <laughs> Allah insana böyle ne diyeyim öyle bir günde bunu yaptırıyor ki sevgililer gününde yaptırıyor, sevgililer gününde. Hatta sevgili arkadaşımı Ankara'da misafir ederim de diyor. Çok arzularım diyor. Ne zaman dedi? 14 Şubat sevgililer gününde. Bakın çıt yok. Kimse hayırdır demiyor o gün. O gün onu alkışlayanlar hiçbir tanesi çıkıp da ya kardeşim hayırdır demiyor. Nedir bu U dönüşü demiyor. Bir başka örnek daha vereyim. Yine 2019'da ne dediler? Ya bunların sözlerini hatırlıyorum da Allah esirgesin ya. Böyle bir söz desem ben var ya bu tarz sözleri. Bu milletin huzuruna vallahi çıkamam. Bu yüz müdür, meşin midir anlamadım. Nasıl bir yüz var bunlarda ben anlamadım. Esenyurt düşerse bak bak lafa bak, lafın ağırlığına bak. Neymiş efendim? Mekke düşermiş. Ya Allah aşkına ya. Allah sizi ıslah etsin. Bak Allah sizi ıslah etsin. Yahu Mekke ile Esenyurt ne alaka değil mi? Milletin arasına nifak sokacaklar ya. Milletin o masum inancını kullanacaklar ya. Şimdi ben size söyleyeyim, şurada yollarda gezerken bazen inanın var ya binde bir görüyorum. Allah'ıma şükür. Bazen 5000'de bir görüyorum da ben gene de binde bir diyorum. Bazen suratı sert, böyle sert bir şekilde bana bakan seçmenler görüyorum. Ben söyleyeyim, kalben biliyorum. Beni tanıdıkları için değil, tanıyamadıkları için kızgınlar, tanıyamadıkları için.
Tanıyamadıkları için kızgınlar, yoksa beni tanısınlar var ya, ya kalbine sokacak bir daha çıkarmayacak. Onu da biliyorum. Onu da biliyorum. Az önce gelişimde orada parti binası dediler. Tepedeydiler. Onlara selam verecektim buradan. İçeri gittiler. Ama eminim camın arkasından beni dinliyorlar şu anda. Bak vallahi beni dinliyorlar.
Köfteci ile ilgili bir sorunu var Sayın Kurum'un. Tabii ben ona bakan olamazsın demedim. Köfteci olamazsın dedim. Yani tabii biraz esnaf olmaya dönük de bir davetim oldu ama esnaf olmaya da niyeti yok. Olamaz da bu söylemlerine bakılırsa. Esnaflığın ne anlama geldiğini bilmeyen bir insanın İstanbul'da insanlarına %30'a yakın esnaf kökenli bir toplum olan güzel İstanbul'a nasıl hizmet edebilir? Varın siz düşünün. Tabii anlayacağını da düşünmüyorum. Belli ki köfteyle, köfteciyle bir zoru var, esnaflıkla bir zoru var. Ama bu seçim 31 Mart'ta esnafın, köftecilerin zaferi olacak. Muhtemeldir ki 31 Mart'tan sonra her yediği köftede İstanbul seçimini hatırlayacak, öyle tahmin ediyorum. Çok kötü sınav verdi. Umarım hayat dersi ona birazcık esnaflık dersi, şu 31 Mart öncesi yaşadıkları biraz esnaflık dersi verir de esnaf olmanın ağırlığını yaşar ve hisseder.
Sakın onun tehditlerinden korkmayın. Sizi tehdit ediyor çünkü sizden korkuyor demiştim, korkuyor. Hatırlıyor musunuz? Bakın ona göre hani ne dedi? Dediğim çıktı. Oy yoksa hizmet yok. Ona göre işlerde sarkma olur diyen kişi dün ne dedi? Lütfen diyor, lütfen. Değerli milletim, bu benim son seçimim diyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hani birkaç hafta önce efelik yapıyordun. Hani millete oy verirsen hizmet getiririm, oy vermezsen hizmet getirmem diyordun. Tehditten nereye geldik? Lütfene geldik, lütfen.
Seni gidi seni. Bu millet bunu yer öyle mi? Yemez. Yahu, yahu siz daha yeni Cumhurbaşkanı seçilmediniz mi? Ya bu millet daha yeni size Cumhurbaşkanı seçmek için oy vermedi mi? Daha 4 yıl göreviniz yok mu? O seçim 10 ay bitti. Ben hatırlatayım. Bu belediye başkanlığı seçimi, bu İstanbul'un seçimi. Hani acaba rakibimiz kim? Biz karıştırmaya başladık. Acaba rakibimiz kim? Başka bir yere aday oldu da haberimiz mi yok? Bunlar kuralları alt üst ediyor biliyorsunuz, anlamıyoruz. İşte sevgili milletimiz, benim güzel milletim, benim cesur milletim, benim ahlaklı erdemli milletim. İşte milletin iradesi adamı böyle hizaya sokar kardeşim. Soktu mu? Bu milleti hafife alıp efelenirsen işte böyle başını öne eğersin. Başlarsın lütfen demeye.
Dün Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum adına inanın benim utandığım bir gün oldu. Utandım. Canım sıkıldı. Böyle yüreğim ezildi yani. Bunu rakibin de dese hani burkulursun ya. Hani bu insanı mutsuz eder. Çünkü artık gördüm ki bunların yüzü kızarmıyor. Hani her yol mübah. Oy için, oy almak için şaşırmışlar. Bazen kızarak acemi aday diye söylüyorum ama dersini çalışmamış bir aday kimliğiyle bunu söylüyorum. Meğer bence dertlenen bir insan da değil. Vicdan sahibi olduğu konusunda da endişelerim var. Bakın bu kadar net. Dün aynen şunu söylemiş. Kent lokantalarını bir projeymiş gibi sunmak beni hayrete düşünüyor. Bakın, kent lokantalarını bir projeymiş gibi sunmak beni hayrete düşürüyor dedi. Sevgili dostlar, bir de devam etmiş. Ben tabii gün içinde kalabalığın içinde basın geldi bana sordu. İşte kent lokantaları için böyle böyle dedi. Yok efendim işte bir bardak küçücük bir çay bardağıyla su vermek, süt dağıtmak projeymiş gibi anlatıyor dedi. Siz ne dersiniz diye. Ben de o kalabalığın içinde bunları mı dedi dedim. Aman dedim böyle hani biraz da Allah akıl versin dedim ve otobüse bindim. Akşam geldim izledim tamamını bir kanalda. O kadar ağrıma gitti ki vallahi akşam uyuyamadım. Canım sıkıldı yani.
Benim bu yaptığım hizmeti eleştirdiği için ağrıma gitmedi. Milyonlarca insanın çektiği hayat pahalılığının, geçim sıkıntısının bir belediye başkan adayı nasıl hissedemez diye ağrıma gitti. Ve de gelmiş İstanbul'a aday olacak. Hadi işine baksın. Milletine nasıl bu kadar yabancılaşır? Bir belediye başkanı 70-80 yaşındaki emeklilerin, öğrencilerin, polislerin, akademisyenlerin, hocam akademisyenler gidiyor kullanıyor orayı. İşçilerin, milletin bu soğukta, Boğaziçi Üniversitesi'nin karşısında, Üsküdar'da Mimar Sinan Meydanı'nın altında, Sultan Gazi'de emekli bana dedi ki, başkanım ben dedi buradan otobüse biniyorum. Kart verdiniz ya ücretsiz dedi, biniyorum. Gidiyorum dedi Çapa'ya. Kuyruğa giriyorum, öğle yemeği yiyorum. Allah senden razı olsun dedi. Sultan Gazi'de ayağımıza getirdin dedi. Milletin bu soğukta neden 4 kap yemek sırası beklediğini anlayamaması ağrıma gitti. Bir yanıyla da halktan onun uzaklaşmasını çok garipsedim. İçim yandı. İstanbul'a aday çünkü. Ama en baştaki uzaklaşmış zaten. Yahu bu şehirde, bu memlekette herkesi fakirleştirdiniz. Hocamın dediği gibi orta direkmiş, yok ettiniz. Hani bunlar diyor ya, demişlerdi ya bir bakanı 2021'de göreceksiniz uçuracağız ekonomiyi demişti. Evet doğru, uçurumdan aşağı uçurdunuz bizi. Öbürü de gözümüzün ışıltısını görüyor musunuz demişti. 6-7 ayda uçacağız demişti. Ne kendi kaldı ne gözünün ışıltısını görebildik. Karşımızda geçim sıkıntısı çeken İstanbullulara ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin diyecek kadar vicdan yoksunu bir adaydır kardeşim. Bu kadar net. Ve tabii temsil ettiği yapı var. Ben açık söyleyeyim, o yapı işte o pasta yiyin diyen akıl. Allah sana akıl versin kardeşim. Allah sana akıl versin. İnşallah 31 Mart'ı çıkarırsın. Ben endişeliyim. Ben endişeliyim. Allah sana vicdan versin. Bak bu sözlerimi dinle. Dinle, iyi düşün. Bu kent lokantalarını neden açtık? Yarattığınız ekonomik buhran ve hayat pahalılığı milleti nasıl perişan etmiş? Bir bakın, düşünün. Milleti perişan ettiği için açtık.
Sizin açtığınız yaraya ufacık bir derman olalım diye açtık. Dün ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Birileri emekli maaşına 7 bin lira, 10 bin lira seyyanen zam isteyerek emeklilerimizi tahrik ediyor dedi. Bakın, emeklilerimizi tahrik ediyorlar. Sevgili dostlar, 10 bin lira maaşla emekli bu ülkede yaşayabilir mi? Emekli herhangi bir şehrinde bu ülkenin yaşayabilir mi? Yahu emekli perişanız, bize yardımcı ol diyor ve bu insanlar, bakın bu insanlar senden medet umuyor, siz ise emekliye sırtınızı dönüyorsunuz. Ben bundan niye bahsediyorum biliyor musunuz? Emekli meselesi, ekonomi meselesi, sözüm ona bunlar unutturacaklar, enflasyonu unutturacaklar. Efendime söyleyeyim, 3 haneli enflasyonu unutturacaklar. Geçinemeyen insanlarımızın ekonomik sıkıntılarını unutturacaklar. Eğitimle ilgili problemleri unutturacaklar. Sözüm ona ondan sonra da dönecekler. Benden değilsen bir tarafsın. Benden değilsen teröristsin, olsun busun diyecekler. Bu millet de yiyecek. Yemez kardeşim, yemez. Yemez. Bakın diyor ki siz biliyor musunuz? Eğer emekliye 7.000 lira verirsem 1.4 trilyon, 10.000 lira verirsem 1.9 trilyon yük gelir diyor. Bakın bütçeye yük gelir diyor. Doğru. Peki ben size bütçeye gelen yükle ilgili bir hatırlatma yapayım. Kaç yıl önce? Güzel abim hoş geldin. Kaç yıl önce hatırlayın, bakın hatırlayın. Mültecilere 40 milyar dolar harcadım dedi mi? Peki o yük olmadı. O günden bugüne de 4 yıl geçti. 4 yılda daha ne kadar harcadı onu da bilmiyoruz. Bakın daha ne kadar harcadı onu da bilmiyoruz. Ya kardeşim, bütçeye o kadar yük olan şey var ki. Bakın sarayını mı söylesem başka şeylerimi söylesem onlara girmeyeceğim.
Onlara girmeyeceğim. Onun için onlar işin bu kötü sayfasını, siyasetin kirli sayfalarını açmaya çalıştıkça ben bu kötü yönettikleri ülkenin ekonomisini, ülkenin eğitimini, ülkenin mülteci sorununu suratlarına vurmaya devam edeceğim kardeşim. Vurmaya devam edeceğim. Bakın size bir şey söyleyeyim sevgili hemşerilerim. Bütçeye yük olurmuş. Bütçe kimin? Bütçe kimin biliyor musunuz? Bu ülkenin emeklisinin, işçisinin, emekçisinin, çocuğunun, kadınının, gencinin, annesinin, bu ülkenin bütçesi, bu milletin bütçesi. Ama söyleyeyim, eğer sen milletine sırtını dönersen, milletinin ne hissettiğini anlayamazsın bile. O bakımdan o kadar maliyetler, kötü ekonomi yönetiminin o kadar kötü yönetilen, örneğin kur korumalı mevduatla milyarlarca dolarlık kasasından, bütçesinden çıkan paraları anlatırım. Burada saatleri alır. Ama buraya girmeyeceğim. O bakımdan bu zihniyetin, bu aklın, seçimde oy almak için her şey mübahtır diyen aklın bu topraklardan sökülüp atılması lazım. Sökülüp atılması lazım. Bir dejavu yapmam lazım.